Merhaba sevgili dostlar, ben PlayDAAY Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Şimdi küçük kızı kaçırdılar.
Must be where that guy came from.
Claire'dan bakalım o adam nereden gelmiş onu öğreneceğim diyor. Küçük kızı kaçırdılar. Bunu da ne, bunun ne üzerine şeyse artık bir gaza geldi yani hani. Aha, silah deposu. Burada silah deposu varmış. Oo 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 oo. Tamam, Raccoon City ile ilgili.
Bastard is the police chief?
Bu bir polis şefi miymiş? Lanet olsun pislik diyor ve ne diyor? Bu asansörü herkes kullanamaz kardeş diyor. Şefin asansörüdür diyor. Öyle herkes kullanamaz diyor. Asansörü kullanacaksın, önce şef olman lazım. Buradan gidilmiyor kardeş. Bir oda, bir çıkış daha var. Oraya gideceğiz. Orayı deneyeceğiz efendim. Şurası kapalı ama burası açık bak. Burası açık. Bu ara arkamızdaki manyak bizi bıraktı herhalde. Şu an için karşımıza çıkmıyor. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Önce bir şuradan bir gidelim abi. Burada bir mesaj var. Ne diyor? Kapı ve trunk diyor. Kapının araçlar için açılması için bir buton varmış. Bunu kullanmamız gerekiyormuş. Bakalım bu neymiş? Bir bunu bir inceleyelim bakalım. Bunların içinden ne çıkacak? Bu araba anahtarıymış la. Aa, bu araba anahtarıymış. Şu an fark ettim. Bu ne? Bir dakika, orada son bir şey diyordu. Neymiş o? Bu değil. Hı. Oyuncakları alabiliyor muymuşuz? Buranın anahtarı yok bizde. Ay, bunlar şimdi ay, dirilecekler. Yandık. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Bunu vursam ne oluyor? He, bunları vurmamız gerekiyormuş. Bunlar hedefmiş. Bunu yok etmemiz bizim hiçbir işimize yaramadı. Sadece kurşunumuz gitti. Okey. Burayı da görmüş olduk. Buralarda malzeme var mı? Belki kurşun vardır diye bakıyorum. Burayı maviye boyamışız. Mavi. Mavi yapmışız efendim burayı. Buradan bu tarafa gitmeyeceğiz. Soldan devam ki diyoruz. Şuraya şu an açılmıyor kapımız. Evet, arkadan kitle. Devam ediyoruz efendim. Burası da zaten geçiş olmayacak bir yer olduğuna göre. Buradaki gidişatımız son buldu. Sol taraftan devam ediyoruz. Bir de sol tarafı açmaya çalışalım. Ee, arabayla mı kıracağız acaba kapıyı? Bir arabayı açacağız. Allah belanı.
Nereye gittin lan? Yan kardeş. Alev alev. Ya ya ya. Ya. Ölmüş müdür sizce? Vallahi ölmüş. Tek kurşunluk işim varmış kardeşla. Bu neymiş? Barut. Alırım onu. Buradaki it köpeği öldürmüşler kardeş. Allah. Kaç kız kaç. Bu ısırdı mı fena yapıyor. Bu çok işe yarıyor ya. Gerçekten çok güzel yakıyor. Gelmeyeceğini biliyorum. Kapıdan geçmiyor onlar. Aa, şurada mor şey varmış. Mor menekşe varmış. Alayım onu. Güzel. Burayı mavileştirdik mi? Güzel. İkincisi orada yandı. O da güzel. Şuralara şöyle bir bakalım, lootlanacak bir şey var mı? Burası da mavi. Burada lootlanacak bir şey yok. Boşmuş efendim. Köpecikleri öldürmüşler, köpecikleri. Hmm. Geldik morga. Şu neymiş? Dikkat edin diyor. otuz dokuz yaşında biri varmış, ölmüş. Onunla ilgili bilgi veriyor. Şöyle baştan başlayalım kardeş. İt. Bir karavana. Heh, mor çiçek. Amanını mor çiçek. Evet, o mor çiçeği alalım efendim. Sevdikli, sevdiceğimize hediye. Kennedy'ye. Kennedy başka kızlarla karıştırırken Claire Kennedy'yi düşünüyor. İşte erkek milleti değil mi? Hepsi aynı. Korkma lan. Böcük. <laughs> Daha önce açtığım için biliyorum. Korkmadım. Tamam, burası daha açılmıyor. Kırık burası. Ya Hademe'ye kaç kere söyledik şurayı tamir ettirelim, tamir çağıralım diye. Yok. Burası da. Şuraya bir bakalım kardeş.
Ben seni geri içeri sokuyorum. Ne olur ne olmaz canlanır manlanır bu şimdi. Ölüyle şaka olmaz kardeş. Biraz saygı duyacaksın. Virüse inanmıyorsan da saygılı olacaksın yani. Tamam. Hepsi morarmış kanlı ceset ya. Bunların hiç böyle normal nurlu ölüm yok mu bunların arasında? Yani hep böyle tövbe estağfurullah bir garip garipler bunlar hep böyle. Bundan biri kes, Allah cezanı versin. Kazayla poposunu mu vurduk adam? Tamam. Bize iki kurşuna mal oldu ama yapacak bir şey yok. Bunların birinde bir şey var. Anahtar falan gibi bir şey. E yok. Hiçbir şey çıkmadı kardeş. Boş çıktı. Harcadığımız kurşun da cabası. Yazık oldu yani. E ne yapacağız şimdi? Bunda mı lan yoksa? Bu alet bizde yok. Ne yapacağız kardeş? Şu jeneratör odasına gitmemiz lazım sanırım. Oraya gidemiyoruz. Orası kapalı. Mor Aa, morgu bitirmemişiz. Dur, dur, dur. Morg bitmemiş. Kardeş morgda bir şey eksik. Sen misin eksik olan? Ne, ne eksik ya? Bir şey görmemişiz galiba. E kardeş burada da bir şey yok. Aa, varmış. Ne bu? Heh. Mor anahtar ya. Bunu arıyoruz. Mor anahtar aldık ya, hemen biri kalktı ya. Hemen kalk kardeş hemen. Heh. La kardeş öl artık, on kurşun harcadık ya. Ayıptır be. Ee yeter. Kal orada. Şimdi mor kapılı yer neresiydi? Mor kapılı yer. Ta burasıydı öyle mi? Buradan dümdüz gideceğiz. Sağa döneceğiz. Dur bakalım. Buradan. Buradan değil be. Şuradan. Şöyle gideceğiz. Nay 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 nay. Mor menekşe ağlıyor muymuş? Mor çiçekler, mor çiçekler ağlıyor muymuş? Buradan gideceğiz değil mi? Evet. Allah. Al lan al. Bu sana yakışır ancak. Allah'ın belası.
Çok korkuttular. Oy oy oy. Ölsene kardeş. Ya yakışmadı bu. Gerçekten yakışmadı yani. Şurada insanca oyun oynamaya çalışıyoruz. Gerçekten beni sinirlendiriyorsun. Ne yapacaktık lan biz? Dur şu depoya gidelim de şu malzemeleri boşaltıp medkit alalım ya. Nerede bizim delik? Deliğimize girelim. Delik. Sol tarafta. Efendim deliğimize gidiyoruz. Biliyorsunuz delik bizim yuvamız. Ee, Şahmaran babamız. Öyle bir şey vardı dizide. Bilmem ne bizim yuvamız. Heh. Şuraya bir gelelim kardeş. Şu, onlardan değil. Bak kendimiz yenisini üretelim. Şunlardan bir alalım. Şimdi tamam. Şu moru atalım kardeş. Şu moru da atalım. Mor çok mu oldu elimizde? Evet. Mor çok oldu. Mavi mor aynı ya. Çok değil. Tamam. Şu anahtarı deneyeceğiz. Bu neymiş? High power. Bunu geç. Tamam tamam. Okey. Şunları bir üretelim. Güzel. Şurada bir sevimizi yapalım. Bayağı oynadık çünkü. on tane sev yapmışız. on tane bölüm oynadık zaten. İyi güzel. Çık kardeş yukarı. Ağızlarını burnlarını kırak kardeş. Şimdi buraya çıktık mı kardeş? Ee, ne yapacaktık? Niye gidecektik? Şu mor kapıya gidecektik. Şu anahtar, bir dakika anahtarı bir daha inceleyelim. yetmiş dört otuz dokuz. yetmiş dört otuz dokuz nolu araba. Bu değil. Şu olabilir mi? Bu da değil. Şu olamaz. Şu araba mı acaba? Değil. Değil kardeşim.
Bu. Bu araba. Ama bu arabaya ulaşamıyorum. Nasıl yapacağız bunu? Anahtarı bizde arabanın. Ama ana, arabaya... Bir daha bakalım. yetmiş dört otuz dokuz. Evet, yetmiş dört otuz dokuz nolu arabadayız. Olmuyor abi. Boşu boşuna aldığımız bir malzeme. Şimdi götürüp bırakayım diyeceğim, zaman kaybı. Sağ taraftan devam ki. Size güzel bir şey verebilirdim be. Direkt kapıdan gideceğiz. Şeyden değil, o, oraya girmeyeceğiz. Evet. Buradan gitmemizi istiyor oyun. Buradan sola... Bura mıydı? Buraya girdik kardeş. Şurası. Değil mi? Hayır be, burası değil. Buraya giremiyoruz. Burası. Buraya da kapısı nereden açılıyor? Şuradan. Su bitmiş. Şununla devam. Merhaba. Bir mor çiçek. Burada bir şey var. Ne bu? Hmm. Yukarıya yeniden çıkmamız gerekecek. Odaya. Burayı boşalttık efendim. Buraya çıkabiliyor muyuz? Allah belanı.
Jesus. Bastard.
Bizim oraya gitmemiz gerekmiyordu ki ya. Şurada şey var. Kontrol odası var. Oraya da gidebiliriz. Dur dur dur. Çok güzel. Öğrendiğim iyi oldu onu. Asansörü oradan çalıştırıyoruz galiba. Değil mi? Bu üst katlarda da işe yarıyor ama üst katta da manyak herif var. Bizi kovalıyor da. Ne bu? Bunu neyle yapıyoruz, birleştiriyoruz? Bir bakalım. Ee, şunla. Çok güzel. Hmm. Hedefi artık daha etkili vurabiliyoruz.
Bu nedir abi? Alalım onu da. Burayı daha boşaltamadık ha. Başka şeyler de var. Şu neymiş? Çiçek. Alalım onu da. Güzel. Şimdi boşaldı mı? Boşaldı. Asansörümüzü açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz. Gidelim bakalım nereye gidiyoruz? Evet. Videomu da burada bitirebilirim arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video bir sonraki bölümde devam edecek. Ama şimdi bu kadar. Bay bay.